Ne yapıyor? Can dolduruyor böyle.
Ama çık pusma.
Cover me! Expired!
Biz çıkarız yavrum.
Reloading!
Biz elkaz.
Enemy down!
Ay.
Cover me! Enemy down!
<laughs> Ya.
Ya ben de sıkıyorum ya.
Fake yedim değil mi?
Reloading! Expired!
Marked a location.
Dead!
Lan vuruyorum lan, ölsene.
Bir şey diyeyim mi? Yere bakarak kaçtım ya burada chat. O niye biliyor musunuz mu? Ben jiroskopla böyle yere yatırıp koşuyordum ya. Onun alışkanlığı olmuş.
Lan.
Ne diyor, bir şeyler diyor. <laughs> İsra bir şeyler diyor da. Samet teşekkür ederim. İyi yayınlar demiş, eyvallah.
Yok git git. Git git, canım yok.
Sana can alacağım.
Neredesin?
<laughs> Ya. İsra yemin ediyorum ya. Adam ciddi alıp oyun oynayamaz lan bunu.
Clear!
Ay şu vuruşa bak, vuruşa vuruşa. Bot. Duydun mu Samet?
Expired! Reloading!
Ya benim ellerim terliyor.
Hı hı. Lan.
Nice shot!
Oha.
Cover me!
Oy.
Lan.
<laughs> Gördün mü chat? Biraz alışsam var ya şu cihaza. Harita bizim de. Vur kız artık, vur vur. Vur artık vur.
Hadi lan. Hadi hadi.
<laughs>
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aha burada burada.
Clear!
Oy.
Ya pusma oraya ya.
<laughs> Ağlama ağlama ağlama. Kocaman adam oldun. Ağlama. Yaşıtların çocuk büyütüyor. <laughs> Sen burada oturmuş ağlıyorsun. Ay dur kız.
Reloading!
Ne oldu?
Ya bir canım vardı lan.
Yo vallahi bir değil, bak bak yayına bak. PUBG'nin en büyük yalanı.
Enemy down!
Oo, ne şeyler atıyorum lan ben. Ben alışmışım sanki bu cihaza. Ha. Kendi kendime gaza getirmeyeyim de ne bileyim. Dur şunun mermisini değiştireceğiz.
Cover me!
Soldan bir yerlere gitti de.
Expired!
Pusma.
Ağla ağla. Ağla hadi ağla.
Aldım botu tabii.
Ağla. <laughs> İyi ağla. Pusma diyorum bak, açıkta geziyorum. Açıkta üstündeyim üstünde. Bu pusmak mı oluyor şimdi?
Atla aşağıya oğlum.
Atladım. <laughs> Ya.
<laughs> Bak böyle olur işte.
Bir şey diyor. İnflames bir şey diyordu, anlamadım ne diyor.
Enemy down!
Canım yoktu. Niye çabuk öldün be? Niye çabuk öldü böyle? Bayda attım.
The blue team is in the lead.
Ya oğlum bir mermini ölüyorum zaten ya.
O bir mermi HS kızım. Mermi deyip geçme. <laughs> 556 o.
Oo, yılan.
Yalan kız. <laughs>
Enemy down!
Killing spree for the blue team!
556 sevdamı kimse sorgulamaz.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oğlum bir
Allah'ım yarabbim ya. Dön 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 dön.
körüm.
<laughs> Dön dön. Allah'ım yarabbim ya. Buradayım, burada gitmedim.
Ya zıplıyorsun, uçuyorsun, uçuyorsun, bir şeyler yapıyorsun ya.
Aga be. Aleyküm selam Emrah, hoş geldin. Love X Enes teşekkürler takip için. Göktuğ Bozkurt teşekkürler. Burak Pehlivan teşekkürler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.